Aa, e burada uyumuş. Hı. Barış Bey, Barış Bey. Ay boynunuz tutulacak, sırtınız şey olacak. Burada uyuyakalmışsınız.
Ben bir toparlanayım, üstümü değiştireyim. Sen de Aslı'ya haber ver. <coughs> Eve gitmesin boşuna.
Tamam.
Şirkette mi uyumuş? Neden?
Çok çalışmaktan Aslı'cığım, neden olsun? Neyse sen direkt ofise gel diye ben seni aradım. Boşuna eve gitme.
Ha, tamam şey Şirin şey soracağım. Barış Bey nasıl görünüyor? Yani morali bozuk mu? Kötü mü görünüyor?
Yo, her zamanki gibi bildiğimiz Barış Bey.
Tamam, tamam sağ ol.
Hakan?
Ne işin var senin burada? Ha? Ne istiyorsun benden?
Beni özledin mi diye merak ettim de bir hatırını sorayım dedim.
Ne istiyorsun dedim.
Ama çok kabasın. İnsan birlikte iş yaptığı bir kadına böyle kaba davranır mı?
Ne istiyorsun benden ha? Ne istiyorsun dedim sana.
Hakan! Merve! Ne işin var kızım senin burada? Ne istiyorsun bizden?
Aslı dur gitme. Boş ver.
Hakan, bu kız seni yine tehdit mi etti? Allah aşkına anlat bana ne oluyor? Ne istiyor bu kız senden?
Ya dayanamıyorum ya. Bıktım artık. Kurtulamıyorum bu kızdan.
Aslı'ya gösterdin mi kendini?
Aynen. Peşimden bile koştu.
Güzel. Sen şimdi kaybol ortalıktan.
Hesabın kabarıyor, haberin olsun.
Ve tamam hadi uzatma. Paranı da alıyorsun. İki tiyatro çevirdin alt tarafı.
Mavi Melek senin kontrolünde değil miydi? Hakan'ı sıkıştırdı biraz önce.
Hmm. O zaman küçük şovumu beğendin.
Nasıl? Sen mi saldın onu o çocuğun üstüne? Çocuk darmadağın oldu ya. Sen nasıl pis bir oyun çeviriyorsun?
E, ciddiyetimi hatırlatayım dedim. Hadi sen git Barış'tan ayrıl şimdi.
Ya sen deli misin? Ben Barış'a gidip öylece ayrılacağım desem inanır mı bana sanıyorsun?
Öf! Beni ayrıntılarla uğraştırma canım. Kadınsın sen.
O senin uzmanlık alanın.
Eh, onu da ben söyleyeyim. E, git koluna birini tak. Bak adam dolu burada. Al birini tak koluna işte. Başkasıyla birlikte ol. Barış'ı aldat mesela.
Ne?
Ha, işten falan da ayrılayım deme sakın ha. Gözümün önünde olacaksın. Arkamdan iş çevirirsen de fena bozuşuruz. Anladın mı?
Elimde kalacaksın İlayda.
Tek bir telefon. İkisini birden bitiririm Aslı. Beni sınama. Barış geldi. Hadi git işini hallet, bekliyorum burada.
Günaydın. Geçmedi mi ağrın senin? Yüzün sararmış. Gelmeseydin bugün.
Barış,
Söyle sevgilim.
ben ayrılmak istiyorum.
Ayrılmak? İşten mi?
Senden.
Ben bu ilişkiyi daha fazla sürdüremeyeceğim.
Aslı ne diyorsun sen?
Ben yapamayacağım. Yürütemeyeceğim. Bizim ailelerimiz birbirine uygun değil. Sen de uzatmazsan sevinirim.
Aslı! Aslı ne diyorsun sen? Ne demek bitti?
Barış git.
Aslı ne oldu anlat. Biri bir şey mi dedi sana? Nereden çıktı bu şimdi durup dururken?
Kimse bir şey demedi. Ailelerimiz uygun değil dedim ya.
Aslı teyzem mi bir şey dedi?
Hayır.
Abin mi?
Hayır dedim ya. Kimseyle bir ilgisi yok. Bu benim kendi kararım. Daha fazla üstüme gelme lütfen.
Nasıl gelmeyeyim Aslı? Sen ne dediğinin farkında mısın?
İyi o zaman ben giderim.
Gitme, nereye gidiyorsun? Bir konuş benimle ya. Aslı. Abin mi istedi bunu yapmanı? Gidip birlikte konuşacağız Aslı. Ayrılmak diye bir şey yok.
Ben artık sevmiyorum seni.
Ne?
Duydun işte.
Sen iyi değilsin Aslı. Biri söyletiyor sana bunları.
Kimse söyletmiyor. Bırak işte.
Aslı yürü.